Tahkikat Komisyonu on sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış tarihinde kurulan, özel yetkili meclis bünyesinde kurulan bir komisyon. Bu komisyon peki nasıl bir ortamda kuruluyor? bin dokuz yüz elli yedi seçimlerinde Demokrat Parti'nin C H P karşısında gerileyerek iktidar olması, o dönem çoğunluk sistemi var Türkiye'de. Oyların çoğunu alan küçük yerelliklerde oradaki bütün oyları alıyor. Biraz, bir de pek de işte adil olmayan seçimlerle diyeyim, Demokrat Parti'nin bu dönemde C H P'nin bin dokuz yüz kırk altıda yaptığı veya C H P'ye yakın bürokratların yaptığı türden bir takım seçim hileleri yaptığı söylenir. Bu tip bir seçimden sonra ve ekonominin düzelmediği enflasyonist bir ortamda gitgide gitgide eridiği görünen bir Demokrat Parti iktidarı açar bu komisyonu. Bunun da sebebi C H P'yi susturmak ama bunu yaparken bizi devirmek istiyorlar. Seçilmiş hükümeti devirmek isteyen C H P söylemiyle bunu yapıyorlar. Böyle bir isnatla geliyorlar ve bunun ortasında bir de komünizm isnatları var.
Yargının araçlaşması diye bir şey var. Bir meclis komisyonu yirmi dört Anayasası'nın verdiği güçle bizim klasik bir meclis komisyonunun çok ötesinde bir yetkilerle hareket ediyor ve bugün de aslında biraz absürt bir şey yaşanıyor mesela. Şu an eski bakan yardımcısı mesela şu anda savcı oldu böyle. Daha önce böyle şeyler pek olmazdı Türkiye'de. Hani gene yapılırdı bazı şeyler ama böyle yapılmazdı. Bugün daha pervasızca yapılıyor bazı şeyler diye düşünüyorum. Bu tarz hamleler iktidar en güçlüyken yapılmıyor aslında. Yani mesela Demokrat Parti yüzde elli beş oy alırken bu tarz hareketler yapmaya gerek duymuyor. Bu tarz hareketler iktidarın daha güçsüzleştiği, zayıfladığı, seçim yenilgileri almaya başladığı zamanlarda yapılıyor.